Merhaba arkadaşlar. 3 gün önce tanıtımını yapmıştım bu oyunun. Birçok şeyi düzeltmişler. GP bu düzeltilmesi ve az aksesuar getirmişler ve yeni araç getirmişler, ellerine sağlık. Ama bu aracın üzerinde az daha çalışmalar yapabilirler çünkü şeffaf beyaz gibi gözüküyor, oraları düzeltseler çok iyi olur. Camlara da ayar çekseler daha iyi olur diye düşünüyorum. Yeni jantlar getirmişler ama iki tane az. Onları da düzeltirler diye düşünüyorum. Jantlarda hata var ikinci. İnci janta tıklayınca eski jant geliyor, birinci jantta da siyah jant, inşallah düzeltirler. Buralarda pek değişme yok, buralara geçeceğim. Polis sireni getirmişler, bu da iyi olmuş. Buralarda değişiklik yapmışlar ama offline yapsalar çok iyi olur diye umuyorum. Sonunda açabildim haritayı. Bu girişte sıkıntı oluyordu, onu düzeltmişler. Ama kutuyu az daha düzeltebilirler de bile. Kasıyor. İçini güzel tasarlamışlar ve el getirmişler. Da bile az kasıyor, düzeltseler iyi olur. Farlar açıldığında da güzelmiş, bir de böyle. Gerçekçi far ışığı yapsalar baya iyi olur. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum, tanıtmamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlarda yazabilirsiniz. İyi günler.